La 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 lay lay la lay, la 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 lay lay la lay, la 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 lay lay la lay, la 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 lay lay la lay. Bu beste tüm kolpalara, efendisine düşmana, itaat edin kartala, tribünün kolpaları. Bu beste tüm kolpalara, efendisine düşmana, itaat edin kartala, tribünün kolpaları. Dost dediler P T T'de, değiştiler birdenbire, çoluk çocuk tribüne, Altay'ın kolpaları. Dosta kolpalık yapılmaz, küme diye bağırılmaz, sanmayın hesap sorulmaz. Altay'ın kolpaları. Düşürdüler kontenjanı, çopladılar taraftarı, engellediler kartalı, sancağı kolpaları. Sahte misiniz sizler de, başkanı emniyetiyle, hesabı sorulur size de, sancağın kolpaları. Gelemezsiniz dediler, yine dümenden giderler, kan çıkarırız dediler. Maltepe'nin kolpaları. Nasıl geldik biz stada, siz gelemediniz Kartal'a. Selamlar Emre Aydın'a, Maltepe'nin kolpaları.
Bura tekrar.
Nasıl geldik biz stada, siz gelemediniz Kartal'a. Selamlar Emre Aydın'a, Maltepe'nin kolpaları. Meydanınızı inlettik, babanız kim biz gösterdik, kaçarken peşinizdeydik. Eyüp'ün kolpaları. Çoluk çocuk taş attınız, sonra korkup siz kaçtınız. Elbet bir gün karşılaşırız. Eyüp'ün kolpaları. Selam olsun küçük köye, yeşil siyah kardeşlere, omuz omuza el ele, Kartalköy'ün kardeşleri. İki yakada tek seda, Yeşil siyah bordo beyaza, dostu neredeyse orada. Kartalköy'ün kardeşleri, selam olsun küçük köye, yeşil siyah kardeşlere, omuz omuza el ele. Kartalköy'ün kardeşleri. İki yakada tek sevda, yeşil siyah bordo beyaza, dostu neredeyse orada. Kartalköy'ün kardeşleri.